Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Honda Civic FC5 modellerindeki brake hold tuşu ve otomatik el freni ile alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Arkadaşlar, mümkün olduğunca detaylı bilgi vermeye çalışacağım. Onun için tane tane anlatmam gerekiyor. Şimdi aracımızı çalıştıralım. Evet, gösterge panelimiz geldi. Çalıştırdık aracımızı. Benzin göstergesinin, yani bu kısımdaki kırmızı el freni işaretini görüyoruz şu anda. El frenimiz çekili. Elektrik el freni. Ve arkadaşlar, buradan hali hazırda el frenimizi indiriyoruz. Tabii ki yapmamız gereken sıralama nedir? N'yi getirdik. El frenimizi indirdik. Mütakiben D'ye getirdik. Çok hafif bir hareket halinde yapmamız lazım. Mütakiben de brake hold tuşuyla alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Evet, şu anda ilerledik arkadaşlar. Mütakiben de brake hold tuşumuzu aktif hale getiriyoruz. Basalım brake hold tuşuna. Bastık ve aktif hale geldi şu anda. Biraz daha netleştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, şu an gözüküyor zaten. Benzin göstergesinin hemen sağ tarafında. Yeşil A şeklinde geçici el freni olacak şekilde. Mütakiben arkadaşlar tekrardan geri geliyorum. Evet, şu an hareket halindeydim. Ve frenime bastıktan sonra şu an mesela D'yi aldım. Görüldüğü üzere şu anda D'de. Ve frene, el frenini çekmeme gerek yok. Frene bastım. Şu anda da ayağımı çektim arkadaşlar. Görüldüğü üzere şu anda boş. Ve vitesimiz de D'de. Hareket etmemektedir. Çünkü geçici el freni brake hold devrede şu anda. Arkadaşlar, brake hold tuşuyla alakalı bu şekilde kısaca bilgi verdikten sonra şimdi otomatik el frenini, yani hiçbir şekilde el frenini çekmeden brake hold tuşu aracılığıyla direkt devreye gireceğiyle alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Arkadaşlar, burada emniyet kemerimizi mandalından açtığımız takdirde otomatik olarak direkt el freni devreye girecek. Şöyle net bir şekilde göstereyim. Evet, çıkarttım şu anda. Direkt el freni çekili. Mütakiben tekrar takıyorum. Taktıktan sonra el frenini ayağım frendeyken basıyorum. Çünkü hala vitesim D'de. Size göstermek maksadıyla şu an anlatıyorum bu şekilde. Vitesim D'de. İndirdim. Brake hold tuşuna bastım. Şu anda fren tutma devrede.
Çektiğim an el frenini direkt devreye sokuyor ve dolayısıyla da emniyet kemerimizi rahat bir şekilde çıkarttıktan sonra el freni çekildi mi çekilmedi mi soru işaretiyle alakalı herhangi bir şey kafamızda kalmaz. Arkadaşlar bu konuyla alakalı eğer ki yanlış yorumlarda bulunduysam lütfen kanalımıza hem abone olarak hem de yorumlarda bulunmayı da eksik etmiyoruz. Sonuç itibariyle bilgiler paylaştıkça çoğalırmış. Lütfen hem beğenmelerinizi hem yorumlarınızı eksik etmeyin. Teşekkür ediyorum. İyi günler.